Beykoz eski kaymakamı akşam saatlerinde ormanlık araziye park ettiği kiralık araç içinde cinsel birliktelik yaşarken mahallede ikamet eden küçük bir çocuk tarafından basıldı. Tehditler savurarak ormanda kovaladığı küçük çocuğun üzerine bir de araç süren kaymakam, komşuların olaya müdahalesiyle ormandan ayrıldı. Aracın ise kiralık olduğu, koruması tarafından kiralandığı ve olay günü kaymakamın kullanımında olduğu belirlendi. Kaymakamın olaydan birkaç gün sonra emekli olmak için dilekçe verdiği ortaya çıktı. Sabah gazetesinden Dilek Yaman Demir'in haberlerine göre evli ve üç çocuk babası elli altı yaşındaki eski Beykoz Kaymakamı A K geçtiğimiz on yedi Temmuz günü akşam saatlerinde aracıyla Beykoz Kaynarca Mahallesi Hocanoğlu mevkiindeki ormanlık arazinin girişindeydi. on altı yaşındaki U Y isimli çocuk evine gelmek için ormandaki araziden geçmek üzereydi. İddiaya göre küçük çocuk evlerine beş yüz metre mesafe kala beyaz renkli Skoda marka otuz dört A G plakalı aracı gördü. Araç içerisinde kaymakamla bir kadının cinsel birliktelik yaşadığını fark eden çocuk yoluna devam ettiği sırada aracın içindeki kaymakam "Ne bakıyorsun, utanmıyor musun?" şeklinde sözler söyledi. Bunun üzerine küçük U, "Sen utanmıyor musun? Evler var burada. Bak benim gibi çocuklar bu yoldan geçiyor. Aileleri var" şeklinde tepki gösterdi. Kaymakam "Yürü lan bacaklarını kırarım" diyerek tehditler savurunca yüz elli beşi arıyorum şeklinde polemiğe girdi. Bu tarz videolardan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.